Hadi sağ olasın. Oo, hoş geldin İsmail abi.
Hoş bulduk Yaşar. Hemen çalıştırmaya başlamışsın adamı.
E ne yapalım? Emir büyük yerden.
Aman Yaşar, aman diyorum ha. Gözünün önünden ayırma bu oğlanı.
Muavinim olacak işte. Yanımda götürüp getireceğim.
Hiç boş bırakma. Sürekli işe yaz. Sen gitmesen de başkalarıyla da gönder. İstanbul'da çok durmasın bu. Parasız da bırakma.
Kim bu çocuk? Niye bu kadar önemli?
Önemli işte. Patronların kasabadan bir tanıdığı.
Madem öyle kendi yanlarına alsalardı ya, niye buralarda süründürüyorlar?
Öyle değil. Kasabada bunun nişanlısına tecavüz etti biri.
Oo.
Ya ortalık bir karıştı. Kız da gitti o adamla evlendi.
Yok ya.
Neyse işte duramadı orada. Bizimkiler de tanıyor. Oğlan elini silah almasın diye kaçırdılar oralarda. Ailesi de çok ısrar etti.
Anladım.
Sen bil de bilme. Emanet yani ona göre.
Sen hiç merak etme.
Eyvallah.
Girebilir miyim?
Gel Mustafa.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sağ ol.
Kaptan benim işim bitti. Eğer başka iş yoksa gidip kendi işlerimi tamamlayayım ben.
Tamam. Hadi sen işine bak.
Sağ ol. Hadi size iyi günler.
İyi günler.
Allah korusun.
Bana bak. Anlattığıma pişman etmeyin beni ya.
Tamam abi ya.
Geldi seninki.
Selam.
Merhaba canım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyidir.
Ne haber kızlar?
İyidir. Aşkım bunlara hiç yüz verme. Nişandan sonra kilo aldın diye dedikodunu yapıyorlar.
Ayıp size vallahi.
E yapma işte.
Karnım aç.
Ocakta düğün varmış.
Ne inşallah daha belli değil.
Aslında annemden okey çıktı sayılır.
Gerçekten konuştun mu?
Biraz. Bu akşam babamla konuşacak. Ben eve dönmeden halledecek inşallah.
Çok sevindim aşkım.
E kış gelini olacağım artık.
Yaz kış fark etmez aşkım, benim gelinim oldu.
Oo, çok romantik. Ya. Ne oldu? Ne var orada?
Ya bir şey yok. Ben bir tuvalete gidiyorum. Siz de bir garson falan bir şey bulun.
Ne söyleyeyim?
Fark etmez.
Ay illet olurum şu lafa da, fark etmez. Aynen.
Alo dayı.
Efendim Selim, ne var, ne oldu?
Herif peşimde.
Hangi herif?
Kızın nişanlısı. Mustafa beni takip ediyor.
Sen emin misin?
Gördüm oydu. Bir ara göz göze geldik, sonra kayboldu. Dayı peşime düştüyse mahvolduk, bittik biz.
Sen neredesin şimdi? Yanında kim var?
Meltem'le beraberim. Arkadaşları da var. Nişantaşı'ndayım. Şirketten takip etti herhalde, buraya kadar geldi peşimden. Gazetedeki habere takıntılı hala. Yemiş görünüyor, oynuyor resmen. Yanlış yaptın dayı, yaktın beni.
Tamam bir dakika, sakin ol.
Nasıl olayım ya? Adamın derdi işmiş değil, sırf bana yakın olmak için iş istedi senden. Allah kahretsin ya.
Oğlum dur, telaşlanma, ben hallederim onu.
Ha, şimdiye kadar çok iyi hallettin ya dayı. Adam öldürecek beni, sen hala ne diyorsun ya?
Ben onun dikkatini başka tarafa çekmeyi bilirim.
Ne yapacaksın?
Ona doğru hedefi göstereceğim. Şimdi sen sakinleş. Meltem'e de bir şey belli etme. Hemen ayrılın oradan.
Tamam.
<laughs>